Paragrafı sevdiren hoca.
Herkese selam, ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Sevgili arkadaşlar, paragrafa başlıyorum kampının sonuna doğru gidiyoruz. 17. güne geldik. Evet, hemen bakalım. Evet arkadaşlar, KPSS Q5J. Hocam çekilişi şöyle yapalım. İlk günden beri burada olan arkadaşlarımıza özel olsun. Olabilir. Bence de. Yine aynı arkadaşımızdan, hocam mesela canlı yayınlar akşam olursa benim gibi KPSS çalışan arkadaşlarım vardır. Sizin gibi kıymetli hocalarım canlı yayın yapıyorlar. Matematik, coğrafya vesaire onlara katılma durumlarımız olabilir. Onun yerine dediğiniz gibi haftada 1-2 gün canlı yayın yapıp hem soru cevap şeklinde anlamadığımız terimler olsun, soru bütünleri olsun. Orada konuşsak nasıl olur? Güzel olur. Bu da bir fikir. Gizem Sümer sorularını söylemiş. Esma Çeşmecioğlu sorularını söylemiş maşallah. Sıraç Kansıran kardeşimin bir problemi var, cevabını yazdık. Anlaştık diye düşünüyorum. Esma yine yorumum var ve Gülbahar selam olsun sana. Evet arkadaşlar, hemen uçak moduna geçtik. Hadi bakalım. Haydi bakalım bugün neler göndermişsiniz bize. Bölüm 4, test 11, soru 2. Tabii benim size ekranı göndermem lazım. Aha da böyle. Oldu değil mi? Güzel. Şöyle birazcık daha büyüteyim mi? Biraz daha büyüttüm. Güzel. Şimdi başlayalım bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen şiirin bir özelliği değildir? Tamam, bu parçada söz edilen şiirin. Demek ki parçada şiirden bahsediyor. Bu bir şiir değil yani. Peki anlamda yoğunluk arayacağım, titizlik, açıklık, farklılık ve yol göstericilik arayacağım. Bakalım efendim. Şiir yazarken anlamın en kestirme yolunu bularak hayata dair ne varsa onu en yalın ve en özlü haliyle. Abi yalın ve özlü olmak ne demek? Hop, yoğunluk olur değil mi? Evet. Böyle içine özünü atarsın. Yani küçücük bir şey. O attığın şey o nedir işte? Yoğunluk. Onun içinde o bütünüyle her yerini kapatmış, kaplamış, <clears throat> kaplamış kendini göstermiştir. O yüzden yoğundur oradaki her şey. O yüzden özündedir her şey değil mi? Peki devam edelim. Her kelimeyi tartarak her bir sözcüğün okuyucuda farklı duygu yaratacağı. Abi farklı duygu yaratması. Hop, şurada farklılık mıydı? Evet efendim. Peki devam ediyorum. Hesap ederek yazmalısınız. Çok hesapçı olanlar kimler abi? Hesapçı olanlar kuyumcular. Ne deriz? Kuyumcu titizliğiyle deriz değil mi efendim? Evet, bu da tamam. Peki devam ediyorum. Hayatın içinde yaşanmışlığa göre bütün bir şeydir. Şiir bulunduğu kabın şeklini alan. Şimdi o kapta başka, bu kapta başkaysa o zaman bu da bir farklılık olmuş oluyor değil mi? Farklılık oluyor. Farklı dünyalara yol göstermiş oluyor. Artı ne olmuş oluyor?
Okuyucuda farklı duygu yaratacağı. Okuyucuda farklı duygu yaratıyorsa özür diliyorum. Hop bu budur ya. Yoruma açıktır. Sende başka, onda başka, bunda başka. Kabın şeklini almaksa farklılık olur. <clears throat> Güzel. Güzel. Yine bak burada diyor ki farklı dünyalarda farklı biçim alması. Abi bu da farklılık olur. Her türlü eledik yani, her türlü. Bu yol göstericilik zaten aşağıda kalmış gariban. Yürüyün, sürün gitsin onu. Sürün, sürün. Evet, sürdük gitti. Cevabımız E. <coughs> Fazla süremedik. <clears throat> Tamam dur. Seçeneğe sürün dedik, öksürük tuttu, iyi mi? Şimdi E seçeneği dedik, yol göstericilik, yani kılavuz mu? Hayır, kılavuz değil. Bize bununla ilgili bir şey sundu mu? Hayır, sunmadı. O zaman cevabım çok net oldu değil mi? Evet hocam, hemen şöyle yaklaştırdım. Bölüm 4, test 11, soru 6. Numaralanmış yargılardan hangileri bu parçadan çıkarılamaz? Ne arayacağım? Yeni gezegenin varlığına teleskop ve uydu ortak verilerin hareketle abi teleskopla uydunun ortaklığını arayacağım. Yeni gezegen yerküremizin daha büyüktür. Daha büyüklüğünü arayacağım ve yaşam altyapısının gereken şartları taşımaktadır. Tamam, altyapı şartlarına uygun mu değil mi buna bakacağım. Yörüngede olduğu yıldız yaşadığımız gezegenin yörüngesinde göründüğü yıldıza benzemektedir. Abi iki tane yıldız birbirine benziyor mu benzemiyor mu buna bakacağım. Bunların hepsi dikkatinizi çektiyse yeni gezegen, demek ki yukarıda bir yeni gezegenden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Yaklaşık olarak dünyanın 100 ışık yılı uzakta bulunan bir gezegenin keşfedildiğinin, yani yeni gezegenin yayımlanan bir araştırma gibi çok önemli açıklamalara imza attı. Neymiş? Gözlem NASA'nın yerleşik teleskoplarla desteklenen test uydusundan elde edildi. Abi o zaman bu biri veriyor mu bize? Biri veriyor. 1'e ulaşılır, 1'e ulaşılır. Evet, bunlar gitti. Devam ediyorum abi. Yeni gezegenin, kalem değiştireyim mi? Yeni gezegenin dünyadan daha büyük olduğu. Aha bu da vardı, neredeydi? Aha burada. Vallahi buldum. Burada. Tamam. Ve yaşam altyapısı için gerekli şartlar. Bakıyorum söz konusu gezegenin bir bu yok. Bu yok. Şimdi bak hocam burada çok dikkat diyeceğiz o zaman. Şurada kocaman bir V var ya. Bu V'ye çok dikkat edeceksiniz hep birlikte. ÖSYM bu çakallığı hep yapıyor. Bak söyleyeyim, bu bir çakallıktır. Ne yapar? Burada bir veri verir. Araya bir bağlaç koyar. Burada ikinci veriyi verir. Şurası %98 vardır. Burası %2.
Yani amca burayı koymuyor. Burayı koymayınca biz burayı bulduysak aman o bir yerde vardır diyoruz. 2'ye de ulaşabiliyoruz. Zaten burada eledik. İkileri de elersek cevap budur diye atlıyoruz. Atlamayalım, tamam mı? Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bunun ilk kısmını bulduk. İkinci kısmını bulamadık. Dolayısıyla ne çıkarılamaz? 2 kesin çıkarılamaz. Bu gitti. Anlaştık mı? Tamam hocam. Peki 3 var mı yok mu? Şimdi ona bakalım. Bakalım hocam, bakalım. Kalemimizi alalım. Söz konusu gezegenin, eyvallah bu gezegenin bir kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde döndüğü belirtildi. %30'unda suyla kaplı olabileceği yönde ifadeler kullanıldı. Şimdi cüce birazcık karıştırmış olabilirim oraları. Cüce yıldızın yörüngesinde döndü. Yeni gezegenin yörüngesinde olduğu yıldız yaşadığımız gezegenin yörüngesinde, yaşadığımız yörüngesinde mi bunu söylemiyor. Bir şeye benzeyip benzememeyi de kullanmıyor. Abi 3'e kesin ulaşılmıyor. İçinde 3'ün olduğu bir bu vardı. O zaten elenmiş. Diğeri de burada olduğuna göre cevabımız o zaman çok net bir şekilde ne kalıyor sevgili dostlar? 2 ile 3. Anlaştık mı? Bak bu soruda ne öğrendin? Abi bunu öğrendim. Bu var ya, müthiş bir bilgi. Aman ha unutmayın. Şimdi diğer soruya doğru uzanalım. Uzan, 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 uzan. Bölüm 4 test 12 soru 3'müş. Peki efendim. <clears throat> Bir şeyleri bir şeylere bağlayacağız. Elektrik kabloları. Hadi bakalım. Şimdi klasik bir soru. ALES'te de çok çıkıyor bu soru tipinden biliyorsunuz. DGS'de de çok çıkan bir soru tipi. Bizde tarihte bir kere iki kere diyebilirim. 2018'de bir geldi. Ondan sonra da bir kere geldi mi gelmedi mi tam hatırlayamadım. Gelmedi galiba değil mi? Bir kere. 2000, yani TYT döneminde bir kere. Çocukluktan sıkılırlar. Büyümek için acele ederler. Ne var ki büyüyünce çocukluklarını özlerler. Abi ne yaparsın? Yaşlan yaş değil mi? Bak sevgi, ihtiyaç, sağlık, para bunları arıyorum abi. Ama bu çok bariz böyle bağırıyor. Abi bu yaşla ilgili ya. Yaşının değerini bilmemekle ilgili. Peki okuyorum. Para kazanmak için sağlıklarını yitirirler ama sağlıklarına göre para öderler. Abi al, sağlığın değerini hiçbir zaman biliyor muyuz? Bilmiyoruz aga, bilmiyoruz. Böyle bir gerçek var. Peki yarınlarından endişe ederken bugün unuturlar. Sonuçta ne bugün ne? Abi yaşın kıymetini bilmiyorsun işte. Bu gene aynı şey. Hiç ölmeyecekmiş gibi, hiç yaşamamış gibi ölürler. Yine aynı yer bence. Tamam. Kimseyi kendini sevdirmeye kalkma. Abi sevdirme, sevdirme. Aa burada sevilmek için çabalama. Seni zaten sen olduğun için sevecek. Yoksa falanca makamdasın diye kimse seni sevmiyor zaten. Seviyormuş gibi yapıyor. Cebinde param var diye kimse seni sevmiyor zaten. Seviyormuş gibi yapıyor. Biz de yutuyoruz. Ya da yutuyormuş gibi yapıyoruz. Değil mi? Evet, artık dünya böyle bir yer. Hayırlı uğurlu olsun.
Diyor ki önemli olan hayatta en çok şeye sahip olmak değil, en az şeye ihtiyaç duymaktır. Bu ne? İhtiyaçlarını en aza indirgemek. Açıkta kalan sadece şu olduğuna göre aha da burası cevap seçeneği olur. Anlaştık mı? Bu kadar eşleme yapacaksınız. Burada başka bir olay yok. Sevgili arkadaşlarım, dostlarım, nerede takıldınız? Bir bakın artık bu soru tiplerine. Anam çok gittim, geri gel. Bölüm 4 test 12 soru 7. Çok güzel. Yani sırf bir şiir dersi bile yapmak lazım. Şiirdeki anlamı böyle derinlemesine irdelemek, incelemek için. Bilmeden laf edip kırma gönlümü, verme kargalara narin gülümü. Ne kadar da güzel ya. Abi gereksiz konuşmak, başkalarını incitmemek, bir doğru üzerine yürümemek, kimseyi zor durumda bırakmamak, başkasının tercihine müdahale etmemek. Bakalım. Diyor ki bilmeden laf etmek. Abi lafı bilmeden ediyorsan gelişi güzel konuşuyorsun. Bu da ne demek oluyor? Gereksiz konuşmak oluyor. Bitti. Kırma gönlümü. O zaman incitme baba beni, incitme. Şurada narin bir gönlüm var benim diyor. Güneş olup gel. Kurutma gülümü, kurban olam insan diyor. Bak, verme kargalara narin gülümü. Yani ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Niye beni zor duruma düşürüyorsun, değil mi? Bu aslında bu demek olmuş olmuyor mu? Güneş olup gel, kurutma gölümü. Gölümü kurutursan ben sıkıntıya düşerim. Benim narin gönlümü, gülümü, gülümü, gülümü kargaya verirsen beni zor duruma düşürürsün. Beni sıkıntıya düşürürsün, değil mi? Bu da bu. Tamam, bu gitti. Bu gitti. Bunların bağlantılarını kurduk hocam. Bu gitti. Üçünün bağlantısı var şu an. Tamam, 4 ile 5 yani C mi E mi? Buradayım. Peki devam edelim. Kurban olam insan. Karışma bana, karışma bana. Bak benim tercihlerime müdahale etme. Beni yalnız bırak. O zaman hocam açıkta ne kaldı? Bir doğru üzerine yürümeme. İstikamette farklı şeyler seçebilirsin ya da sadece buradan git diye bir mesaj aldık mı? Almadık. O zaman sorun var mı? Yok. Cevap net bir şekilde nedir? C seçeneğimizdir. Peki <clears throat> çok gittim mi? Birazcık aşağı gelirsem oluyormuş, değil mi? Harika. O zaman başlayalım. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ne arayacağım? Bir insanda var olan yetenekler onun konuşmasına yansır. Abi yetenek ve konuşmanın arasındaki ilişkiyi arayacağım.
Şiire kabiliyetli olanların şiirde ilerleme göstermesi kolaylaşır. Abi kabiliyetli birisinin ilerlemesini arayacağım. Peki biçim özelliklerinin bilinmesi iyi şiir yazabileceği anlamına gelmez. Ne yapacağım abi? Abi bir şeyi iyi bilmekle iyi şiir çıkartabilir miyim? Aradaki bu ilişkiyi çözmeye çalışacağım. Bir konuda yeteneği olanlara o yolda küçük bir destek başlamaları için yeter. Evet, yetenek varsa, destek olunursa olay kopacak diyor. Kopacak mı? Bakalım. Sorumluluğun idrakinde olanlar ne yapmaları gerektiğini bilirler. O zaman sorumlu ise işini bilir abi, ona karışma diyor kardeşimiz. Peki başlayalım o halde. Eğer genç adamda bir kabiliyet varsa, anam dur, bir sürü kabiliyet geçmişti değil mi? Kabiliyet, kabiliyet, kabiliyet değil mi? Kabiliyet demek yetenek demek değil mi hocam? Evet, varsa sözündeki cevherden fark edilir. Abi konuşmak söz oluyor mu? Oluyor. O zaman bu bağlantıyı buraya kurarız. A seçeneğini eleriz. Bitti. Devam ediyorum. Bazen tutuşmakta olan ateşe şöyle bir bitti. O zaman ne diyor bacı? Bak bak. Tutuşmakta olan ateşe şöyle bir üflemek. Sanki nerede bu tutuşmakta olan? Abi yeteneği olanlara bir küçük destek. Bak üflemek. Aynı şey değil mi? Hop bu bağlantıyı da burada kurduk mu? Kurduk. Hocam o zaman bunu da eler miyiz? Mis gibi eledik hem de. Devam edelim. Şiir öğretilir mi bilemiyorum ama kabiliyet olursa iş kolaylaşır değil mi? Ama kabiliyet olursa, kabiliyet olursa ama kabiliyet olursa iş ne olurmuş? Kolaylaşır. Abi bak adam bariz burada demiş ilerleme kabiliyet. Çek bunu da buraya bağlantıyı. Hop bu da gitti. 3 tane seçeneğim gitti. Ne kaldı elimde? C ve E. Peki. Peki. Hangi rengi seçsem artık? Şuradan böyle değişik bir renge gidelim hocam. Diyor ki ancak filozof yolu bilmek başka, yürümek başkadır. İşi bilmek başka, iyi şiir yazmak başka. Ben iyi şiir yazmanın nasıl bir şey olduğunu bilebilirim. Ama iyi şiir yazamayabilirim. Değil mi? Evet. Bitti. Demek ki bunun bağlantısı da burasıysa hocam açıkta kalan seçeneğim sorumluluğun idrakinde olanlar ne yapmaları gerektiğini de bilirler. Normalde bu. Ama metin bundan bahsediyor mu? Vallahi şuraya kadar bahsetmedi. Buradan sonrasında hızlıca bir okuyalım. Gençlere yetenek varsa şiirin bize onların emaneti yüklemesi sorumluluğu da öğretemeyiz. Evet. Şimdi burada sorumluluk kelimesi geçti. Hadi buraya gel. Yapamazsın. Yaparsan çıt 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 çıt. Affetmezler. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Tamam mı? Bu kadar diyelim.
Herhalde %70 bandında sorduğunuz soruları cevaplamış olduk. %100 cevaplayamadık bugün ama %70'e geldik. Şimdi hızlanıyorum bölümünde yapıya geldik. Yardımcı düşünce tamam. Yardımcı düşünce tamam. Yapı 17 olmuş oluyor. Şimdi 17 1, 18 2, 19 3, 20. Şimdi 20'ye geçtiğim an, 20'ye geçtiğim an sorun yok. 21'den itibaren sorun var. Şimdi 17, 18, 19, 20. Bir dakika, bir daha yapalım. Yanlış mı oldu? Yanlış olmadı değil mi? 17, 18, 19, 20. 4 test. Şimdi 4 test. 4 kere 8 32. Birazcık daha çözsek olur mu? Yarın mı şey yaparız? Yarın ve cumartesi yapıp bu işi bitirmek istiyorum. Yani pazartesiden itibaren başka bir evrene, başka bir dünyaya geçelim. Peki böyle olsun. Tamam mı? Böyle olsun. Yarın anlatım tekniklerine geçmiş oluruz. Yapıyı yarın konuşalım o zaman, bağımsız. Son anlatım teknikleri, geriye kalan bölümü cumartesi, pazar. Son kez pazartesi günü buluşur. Paragrafa başlıyorum kampını tamamlamış oluruz Allah izin verirse. Anlaştık mı? Tamam. Hadi o zaman hocam kendinize çok iyi bakın. Paragrafın ritmi kampıyla ilgili bekliyorum. Ona göre hareket edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Paragrafı sevdiren hoca.
Allah'a emanet olun.